İnsan hayatının en değerli anı Yüce Allah'a yönelip onunla baş başa kaldığı zamandır. Allah ile baş başa kalmanın en güzel yolu da duadır. Dua kulluğun göstergesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanıyla da ibadetin özüdür. Dua, inanma, dayanma ve isteme ihtiyacı içerisinde bulunan insanı rahmeti sınırsız mutlak kudret sahibi olan Allah'a bağlayan manevi bir bağdır. Dua kişiyle Allah'a, dua kişiyi Allah'a birliktelik bilinci kazandıran ve müminin zamanını manen diri yaşamasını sağlayan bir disiplindir. Zaman kişiye verilmiş büyük bir emanet ve nimettir. Dua ile mümin zamanını, dua müminin zamanını diri tutar. Dua ile iç içe yaşayanın her anı ve her davranışı bilinç yüklüdür. Allah'ın rahmeti böyle böyle bir mümini bir bahar serinliği gibi sarar. Artık o günlük hayatını her aşamasında Rabbini asla unutmaz, ona yönelir, şükrünü eda eder, ibadetlerini yerine getirir. Dediğim gibi Rabbini asla unutmaz. Hangi işle uğraşırsa uğraşsın kalbi ve gönlü Rabbi ile beraber olur. Allah Azze ve Celle beraber olur. Dünyayı işleriyle meşguliyeti onu Allah'a hatırlatmaktan alıkoymaz. Ne ticareti ne alışverişi. Onun için Allahu Teala'yı anmasına engel hiçbir şey olmaz. Bir taraftan dünyevi kazançlarını elde ederken diğer taraftan gönlü kendisini seven, koruyan ve gözetenle beraberdir. Bu haliyle o beni anın ki ben de sizi anayım ayetini hayatında fiili olarak uygulamış olur. Değerli kardeşlerim, hiç kimsenin sesimizi duyamayacağı yerde sesimizi duyan, hiç kimsenin bizi göremeyeceği yerde bizi gören, hiç kimsenin bilemeyeceği niyetlerimizi, düşüncelerimizi ve sırlarımızı bilen, hiç kimsenin yardım edemeyeceği durumlarda bize yardım edebilecek olan, hiç kimsenin bizi umursamadığı zamanlarda bizi dikkate alanın rahmet ve sevgisine mazhar olmaktan daha öte bir mutluluk düşünülebilir mi? Nitekim Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, bana dua edin, ben de sizin dualarınıza karşılık vereyim buyuruyor. İşte bu, işte dua bu sevgi rahmet kaynağına bağlanma başvurusudur. Bir bakımdan dua ile yaşamak, huzur içinde yaşamaktır. Muhterem kardeşlerim, Allah kalıplara ve şekillere değil, yalnızca kalplere bakar, iyiliğe bakar.
Hayırlı niyetlere bakar. Kalp kötülüklerle dolu ise ona değer vermez. Bundan dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allahu Teala gafil bir kalpten hiçbir duayı kabul etmez buyurmuştur. Öyleyse sadece sıkıntılı anlarımızda değil, her zaman Rabbimize dua edelim. Unutmayalım ki duada önemli olan içten ve bütün saflığımızla, bütün her şeyimizle Allah Azze ve Celle'ye yönelip ancak ondan istemeyi ve bütün saflığımızla Allah'tan istemek ve ona teslim olmayı asla unutmayalım. Şunu da söyleyeyim ki bir şekil bir şeyler isteyeceğimiz zaman asla unutmayın ki namazsız dua olmaz. Nasıl bir dükkana gireceğiz, bir bakkala veya bir markete gireceğimiz zaman ücretini ödemezsek, nasıl bir şey alamıyorsak bu da böyle bir şeydir. Dua, dua, dua. Namaz olmazsa dua olmaz. Sen namaz kıl ki Allah dualarını kabul etsin. Sen amel, iyi, salih ameller işle ki Allahu Teala hayırlı kapılar açsın. Komşularına sağ, komşularına iyi davran ki Allahu Azze ve Celle de sana iyilikle davransın. Ve şunu da unutmayın ki her ne olursa olsun dua istemek, bir Müslüman bir Müslümandan dua istemesi çok güzel bir mutluluktur. Ve unutmayın ki değerli kardeşlerim, insan dua edeceği zaman amelsiz dua olmayacağını asla unutmasın.